Evet, motor yapım serimizin sonuncusuna hoş geldiniz. Ee, bu bölümde marşımızı yapacağız. Ee, daha doğrusu ben marşımızı yapmıştım. Hatta orada ilgili başlangıç videosunu vesaire de çekmiştim ancak e, şimdi birazdan da izleteceğim sizlere. Başımıza başka başka problemler meydana geldi. Nedir? Gerek rektifiyeciden yaşadığımız sıkıntılar, gerek bazı sensörlerin arıza vermesi, marş motorunun arıza vermesi gibi bazı sıkıntılar oldu. Ee, bu da tabii bizim işimizi birazcık daha uzattı. Şimdi motor yapım serisinin üzerinden yaklaşık üç hafta geçti. Ben de bu süre içerisinde yaklaşık yine bir bin kilometreye yakın yol yaptım. Ee, hemen hemen rodaj süresini de tamamlamış olduk. Ee, şimdi ilk marşımıza bir bakalım. İlk marş e, yapıldıktan sonra e, ben başımıza neler geldiğini sizlerle bahsedeceğim. Ve toplam maliyet hakkında size üç aşağı beş yukarı e, bir miktar vereceğim. Sizler de iki bin yirmi iki Aralık ayı itibariyle bu fiyatlarla kendi yapacağınız aracın motor yapım maliyetini, malzeme maliyetini çıkartabileceksiniz. Evet sevgili dostlar, ilk marşımıza hoş geldiniz. Motor yapım ve yenileştirme, piston attık, segman attık, silindir kapağını yeniledik, e, hortumlarını yeniledik, egzoz manifoldunun sargısını yaptık, e, kaynağının çatlak vardı, kaynağını yaptık ve bu şekilde artık işlemlerimizi bitirdik. E, ben de marş yapmadım şu an, merak ediyorum. E, aracımın yağını tamamladım, suyunu ekledim. Bir beş litre civarında su aldı ama tabii çalışınca o tekrar su ekleyeceğiz ona. E, bakalım her şey düzgün mü? Ben de merak ediyorum nasıl olacak. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Evet, arabada benzin yoktu. Ee, daha doğrusu hortumlar vesaire hep söküldüğü için. Bakalım tekrar bir daha deneyelim. Evet. Yağ ışığımız yanmıyor. Güzel. Devir biraz yüksek ama soğukken yüksek çalışıyordu zaten. Gayet güzel. Akümüz de zayıflamış. Araç beş gündür yatıyordu çünkü.
Şu an güzel gibi. Bir titreşim falan hiçbir şey yok. Tabii şu an sistemde hava var. Ee, kaloriferimizi falan açacağım ben şimdi. Şu şekilde yapalım. Çünkü e, buradaki radyatörümüze de suyun gelmesi gerekiyor. Her taraftaki sıcaklık, yani R P G regülatörüne gelen suyun da sıcaklığının tam olması gerekiyor. İçerideki hava atması gerekiyor. Radyatör kapağını açacağım. Bu şekilde. Evet, tepki güzel. Belki gaz telini de düzgün ayarlay- ayarlayamamış olabilirim. Bir ısınsın bakalım, devir düşecek mi? Şu an bin iki yüz civarında devrimiz. Çok önemli değil. Ama güzel çalıştı yani, şey yok. Sıkıntısız, şu an bir problem yok. Ön taraftan izleyelim bakalım. Evet, şu an yoğun bir duman var. Dumanın sebebi egzoz sargı bezlerini biliyorsunuz sarmıştık. İlk başta duman çık- çıkabilir demiştim bir miktar. Evet, yağ kapağında hiç şey yok, hareket yok. Öncekinde yağ kapağını paldır paldır atardı. Yani üflemesi biraz vardı. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Ee, biraz gaz verdiğim zaman yağ ısındığında itici sesleri gelmeye başladı. Ee, yani bir miktar zaten orijinal itici kullanmadığım için ses gelmesi normal. Daha önceden yapılan motorlarda da e, itici değişse bile, yeni değişse bile bir miktar daha ses gelebiliyor. Olmazsa itici ses kesici vesaire de kullanabilirim. Yani bu şekilde de çalışabilir. E, belli bir süre sonra keseceğini de ümit ediyorum. E, bu şekilde motorumuz gayet güzel çalışıyor. Şu şekilde kapağını da açalım. Gördüğünüz gibi kapağında normalde buradan duman çıkardı. Kameradan çok belli oluyor mu bilmiyorum ama öncesinde şu an hiç öyle bir şey yok. Yani yukarıya doğru kompresyon veriyordu ve kapağı birazcık fırlatıyordu yukarı doğru. Evet, aracı çalıştırmadan önce ben söyleyeceklerimi, anlatacaklarımı anlatayım. Maliyet bilgisini vereyim. Daha sonrasında da aracımızı çalıştırıp video kapanışını yapalım. Şimdi aracı az önceki videoda dediğiniz gibi marş yaparken birazcık daha böyle zor marş yapıyordu. Ee, bir ben daha sonrasında acaba e, triger kayışını mı fazla sıktık, V kayışlarını mı çok sıktık e, gibi şüphelere düştüm. Biraz onları gevşettim. E, tekrardan bir daha marş yaptım. Ancak e, marş birazcık daha zayıftı. E, daha sonrasında da zaten öncesinde, yani motoru sökmeden önce herhangi hiçbir problem yoktu. E, bu işlemleri yaptıktan bir iki gün sonra marş motoru tamamen gitti. Hatta benim sağ üst köşeye eklediğim marş motoru değişim videosu var. Daha doğrusu marş motoru tamir videosu var. E, marş motorunun kömürleri ve solenoidleri iyice kirlenmiş. E, kömürler de bitmiş durumdaydı. E, tam da arızanın üst üste gelmesi e, benim e, direkt arızayı nokta atışı olarak çözüm bulmamda biraz e, engel oldu. Dolayısıyla e, marş motoru arıza yaptığı için de marşımız e, motoru yaptıktan sonra, topladıktan sonra bir iki gün boyunca e, beni düşündürdü. Acaba yanlış bir şey mi yaptık, farklı bir şey mi oldu vesaire. Hatta kaydettiğim videoları bir daha izledim. Acaba e, sıkıntılı bir şey mi oldu diye. Ama herhangi bir sıkıntı yokmuş. Marş motorunu değiştirince, kömürlerini değiştirince e, tamir detaylı videosunda zaten ondan bahsettim. E, halini de veya şey nasıl bir şey çıktığını da orada görebilirsiniz.
Ben değiştirdikten sonra bunun artık marş problemini ortadan kaldırdım. Daha sonra aracı kullanırken bir çekiş düşüklüğü vardı. Yani önceki hali daha güzeldi. Yani topladık, acaba dedim yine mi yanlış bir şey yaptık? Her şeye bakıyorsun. Kompresyon değerlerine baktık. Kompresyon değerlerine bakınca bu sefer yine üçüncü silindirde yaklaşık dokuz ve on bir bar arasında değişen ortalama on barlık bir basınç değeri görüyordum. Diğer silindir, silindirlerde ise on iki buçuk, on iki, on üç bar civarlarında e, değişim gözlemledim. E zaten öncesinde de böyleydi. Hatta öncesinde on iki buçuk, on iki bar alabiliyordum ben üçüncü, üçüncü silindirden. Contanın yanık olduğu silindirden. E, ama bu silindirde de şimdi daha da düştü. Ee, sonra yine sağ üst köşeye eklediğim videoda rektifiyeden gelen kapağı ikinci kez söktük diye başlıklı bir videom var. Orada e, silindir kapağını açtığımızda, tekrardan açtım çünkü silindir kapağını. Yani sizin kayıtlardan sonra e, ben ikinci bir masraf daha yaptım. E, bu masraf da bana yaklaşık bin beş yüz lira gibi bir fiyata patladı. Silindir kapağını açtığımızda subapların yuvalarına alıştırılmadığı ve direkt hava kaçırdığı gözlemlenebiliyordu. Zaten ben bunu oradaki videomda detaylı bir şekilde sizlere bahsettim. E, dolayısıyla bu da bizim için rektifiyecinin hatasından dolayı ikinci bir masrafa ve e, arızalardaki yine çözmemize, hani e, arızalardaki nokta atışı çözümümüze engel oldu. E, biz de daha sonra silindir kapağını topladıktan sonra tekrardan e, hatırlarsanız e, egzoz manifoldunu falan montajlarken korumalı egzoz contam yoktu. Egzoz contasını vesaire onları aldım. E, onları taktım. E, daha sonrasında da silindir kapağının e, hazır sökmüşken şan, e, işimi artık bir şey riske atmamak adına subapları da değiştirdim. Yaklaşık işte sekiz yüz liraya, pardon dokuz yüz liraya on iki adet subabı tetik marka subaplarla değiştirdim. Zaten ilgili videoda e, alıştırması, montajlanması ve test videosu zaten detaylı bir şekilde mevcut. Bu da bizi işte yanıltan, e, araçtan performans alamamızın, alamamızın sebebinden bir tanesiydi. Ee, tabii bunu değiştirdikten sonra aracın performansı daha bir güzel arttı. Ancak hala e, eskiye göre birazcık daha düşük olduğunu hissettim. Tabii buna da e, tüm arıza tespit cihazları bağlanmıyor. Bendeki Delphi var mesela. Farklı bir e, program daha var. Onları da denedim. Hiçbiri olmuyor. Daha sonrasında Bosch arıza tespit cihazıyla bunu bağladığım zaman e, aracın rolant vuruntu sensörünün arızalı olduğunu gördüm. Vuruntu sensörünün arızalı olduğunu görünce hemen vuruntu sensörünü söktüm. Fotoğraftan gördüğünüz gibi vuruntu sensöründe e, kablosu kopuk. E, vuruntu sensörü de arıza yaptığı zaman araçlarımızda e, motor sanki e, hiç çekmiyormuş gibi, arkadan birisi tutuyormuş gibi, e, sanki debriyaj bitikmiş gibi bağırıyor, e, gitmiyor gibi gibi birçok sebep var. Yakıt tüketimi de fazlaydı. Daha sonrasında işte beş yüz yetmiş lira gibi bir rakama e, orijinal vuruntu sensörünü de alarak e, aracıma taktım ve e, herhangi bir sorun kalmadan bunların e, hepsinin değişimini yapmış olduk. E, yani dolayısıyla motor yapımından sonra bu üç, özellikle marş motoru, vuruntu sensörü ve silindir kapağındaki rektifiyecinin hatasından dolayı yapılan e, bu üç hata e, benim direkt sonuca ulaşmamda büyük engel oldu. Ama e, hepsini tek tek arayarak Allah'tan elimizden bu iş geliyor.
Bu şekilde yaptık. Eğer dışarıda yaptırıyorsanız zaten bunlar daha büyük sıkıntı. Çünkü motor yapıldıktan sonra bunlar nüksettiği için arızayı bulmanız çok daha zor oluyor. Bunları da değiştirdikten sonra ben aracımın bu tarz maliyetler yaklaşık, yani bunların hepsi yaklaşık sekiz bin lira gibi bir rakam işçilik hariç malzeme maliyeti. Sadece işte bu videolarda gördüğünüz parçaların değişimi, motorun yapılması, keçelerin değişmesi, triger değişimi vesaire vesaire hepsi sekiz bin lira gibi bir rakama mal oluyor. Ancak ben otomatik şanzıman yağımı, otomatik şanzıman filtresini, bunları da sağ üst köşeye ekliyorum. Ee, oradaki videodan da şanzıman filtresi ve yağ değişiminin nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Ee, ön takımı komple değiştirdim. Salıncaklarını, amortisör değişti. Ee, onun haricinde e, burada gördüğünüz işte antifriz vesaire vesaire hepsi eklendi. Ee, ve bu tarz maliyetlerle yaklaşık on üç bin lirayı buldu e, komple motor yapımında. E, tabii bu ön takım ve işte e, motor takozlarının komple değişimini hariç olarak tutarsanız yine sekiz bin lira gibi bir rakamla Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle e, sahip olabilirsiniz. Parçaların zaten markalarını vesaire hepsini gördünüz. E, iticilerimizi vesaire değiştirdik. Orijinal itici taktık. E, yaklaşık bin dokuz yüz lira, yine sekiz bin liranın içinde olan bin dokuz yüz liralık e, iticiye para verdim. E, bunlar da değişti ve herhangi bir sıkıntı kalmadı. Motorumuz şu an saat gibi çalışıyor. E, tamamen problemsiz. Çekişi falan on numara, çok güzel. E, bunların hepsini e, yaptık. Güzel de bir gaz ayarı yaptık. E, şimdi ise çalıştıralım, bir bakalım, hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi marş bayağı güçlü yapıyor. Bu şekilde çalışıyor motorumuz. Gayet stabil. Herhangi bir titreme yok. Buradaki sesler e, L P G enjektörünün sesleri. Hemen arabayı ben benzin alayım. Daha iyi duyacaksınız. Evet, aracımı şimdi benzine aldım. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir üfleme yok. Öncesinde ben bu kapağı açtığım zaman bu kapak burada böyle titreye titreye yukarı doğru çıkardı. Eğer üfleme şiddetliyse çok daha fazla bir şekilde kapağı yukarı doğru attırır. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yağ çubuğundan herhangi bir duman üflemiyor. Evet, motorumuz bu şekilde gayet güzel de çalışıyor. Ee, itici sesi de yok gördüğünüz gibi. Sabah e, iki gün bekletmiştim ben aracı. İki gün bekledikten sonra çalıştırdım. Herhangi bir itici sesi gelmedi. Şöyle yakından da bakalım. Ufaktan gaz da verelim.
Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ee, umarım faydalı ve güzel bir video serisi olmuştur. Hepsini tek tek detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ee, bu şekilde e, sizler de eğer liftiniz varsa, e, lift olmadan da aslında bunların birçoğu yapılabilir ama e, lift varsa daha kolay oluyor. E, bu şekilde değişimleri sizlere detaylı bir şekilde uygun değerlerde nasıl yapılacağı, nasıl sıkılacağı, cıvataların, somunların ne, nasıl söküleceği hakkında bilgi vermeye çalışmış, çalıştım. Umarım faydalı ve güzel bir video serisi olmuştur. Benim anlatacaklarım ve göstereceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.